Evet, Hasan Alp'le kum havuzuna geldik.
Zümra. Zümra. Hadi kaydıraktan kay.
Hasan Alp. Buradayım ben. <laughs> Ne yaptın oğlum bakayım? Ne yaptın oğlum? Biraz ortaya götür Hasan Alp onu istersen. Çok kalabalık.
Çoraplarımı çıkartayım mı?
Yok, kalsın çorapların anneciğim.
Niye?
Ayakların kum olur bu sefer. Daha zor olur temizlemesi. Tamam mı?
Yeterince oynadık. Biraz da abiye bakalım. Abi aşağıda zıplayacak. Bir de gidelim abiye bakalım.
Var aslında şeyde Armada mıydı?
Çok kalabalık.
Armada'da galiba aileyle birlikte çocuk giriyor oynuyor.
Gerçekten.
Daha büyük bir alan. Ama aile için de para alıyorlar.
Evet oğlum.
Hadi kay bakalım.
Sümeyra hadi çıksan artık yeter. Hadi acıktık, yemeğe gideceğiz hadi. Karnımız acıktı. Akşam oldu. Vallahi lokum tam. Tabii ya tok <laughs>
<laughs> Oğlum gözüne gider Hasan Alp. Hasan Alp. Gözüne gider annem, yapma öyle. Gözüne gider. Bir şey olmaz, çırp.
17.43.
Oğlum bir şey olmaz, çırp.
Sümeyra hadi sen Hakan'ı kandır da biz çıkalım de hadi. Gidip mama alalım de hadi.
Hakan.
Anne neredesin? Anne!
Buraya bir gel. Buraya bir gel. Şuraya yanıma bir gel.
Hadi dışarıda gidelim. Bir tane kule aldım ben.
Evet oğlum.
Oynayamaz.
Bak burada kovalar var Hasan Alp.
Hadi oynayalım o zaman biz çıkınca gidelim, olur mu?
Hasan Alp. Oğlum kovalar var. Kovalara doldursana kum anneciğim.
Kaydıraktan kaysana. Bir daha kay bakayım.
Ha doldur onu hadi. Bana doğru dön anneciğim. Bana doğru dön. Hasan Alp bana doğru dön.
Kum havuzunda oynuyorum.
Nerede oynuyorsun Hasan Alp?
Kum havuzunda.
Kum havuzunda oynuyor oğlum.
Anne, nerede 9 numara?
Evet.
9 numara.
Çıkarma tamam o senin numaran.
Aa, kulem.
Kulen yıkılmış. Hemen geri yap.
Tamam.
Hemen yapıyorum.
Hemen geri yap oğlum.
Yapıştır. Hadi oyna.
Ya bunlar ne?
<laughs> Onlar Lego gibi Hasan Alp aynı.
Bunlar ne? Sümeyra.
9 9.
Sümeyra hadi gidiyoruz.
Olmadı mı? Belki içinde kum kalmıştır oğlum. Yok kalmamış. Ha şimdi oldu.
Kulem de devrilmiş ya.
Öyle mi annem? Kulen devrilmiş. Kulenin içine de kumlar dolmuş herhalde. Ağırlaşmış.
Aa, ayağım oldu.
Bir şey olmaz. <laughs> Çırparız anneciğim, bir şey olmaz. Çırparız, bir şey olmaz.
Bak. Çıkaralım ayakkabılarımızı.
Ne o? Oğlum kumun altında bir şey kalmış. Çıkart bakayım onu. Bak şu tarafa geç öyle çek. Hasan Alp bu tarafa geç.
Hadi koş. Gel hadi. Hadi git oyna hadi. Sen de
Aa aferin oğluma, yeşil bulmuş.
Alıyor önce var ya. Gel lan şuraya geçelim.
Yeşil buldu da geldi. Aferin oğluma.
Buldum sonunda ara.
Aferin oğluma. Kum havuzunda kule yapmaya geldik. Hasan Alp çok büyük kulen oldu oğlum.
Yemekten sonra bak yine kuma geleceğiz.
Ama düz durmuyor. Ha. Düz durmuyordu anneciğim. Eyvah.
Tekrar yaparız.
Kavga çıktı eyvah.
Bir daha yapalım.
Tamam abla yardım ediyor anneciğim. Bir daha yapıyorsunuz.
Evet, hala senin. O da yardım ediyor.
Küçük anneciğim. Hasan Alp beraber yapın oğlum. Beraber yapın anneciğim. O da koysun bir tane, sen de koy. Hasan Alp.
Hadi o da koysun artık. Bir tane daha tekli lazım.
Evet bir tane daha tekli bul oğlum.
Bir tane daha Anne bir şey söyleyeceğim.
Yani o üçüne bir şey olmamış.
Yine gelirsen
Şey işte. Bunlar iğne bulmuş. Sen de çok çıkardı. Şuraya getir bakayım hemen. Getir buraya. O da hiç çıkmamış bir tane de. Şimdi tekrar iğne olacakmış herhalde. O iğneye bir 1 milyar. Ne bileyim.
<laughs> Sen başka al hadi. Sen başka al git oradan. Sen oradan başka getir hadi.
Yani o üç tane
Baba.
Hasan Alp buradayım ben.
Ya babam nerede?
Baban orada oturuyor oğlum, ne oldu?
Şimdi bir tane bile çıkmadı.
5 numara.
Sen kaç numarasın?
Tamam, çok yüksek olduğu için kulemiz artık olmalı. Devrilirse üstümüze devrilebilir çünkü.
Anne acaba bu ne? Böyle bak. Kuleme ne oldu?
Aynen sallıyor.
Kulem bozuldu anneciğim.
Hayır öyle dökme.
Yeniden yap annem, gel sen yeniden yap. Tamam yeniden yap.
Yürü.
Hasan abi sinirlendirdiler.
Allah.
Ya anne o benim.
Cemre Hanım. Aynen öyle.
Çıktın mı?
5 numara.
Aynen.
Senin numaran kaç oğlum? Numaran kaç anneciğim senin?
6 numaranın ailesi.
Allah Allah. Bak orada ne var? Bir tek araba var. Arabayı alacağız.
Hasan bir bay bay yap anneciğim, videoyu kapatayım. Hadi aşkım. Oğlum kule yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
10 numara.